Merhaba, ben Doktor Özlem Er. Meme kanseri Dünya Sağlık Örgütü'nün verilerine göre dünyada en sık görülen kanser türü. Her yıl yaklaşık iki milyon üç yüz bin kişi bu kansere yakalanıyor. Hayat boyu her sekiz kadından birinin meme kanserine yakalanma riski var. Meme kanserinin pek çok risk faktörü var. Kadın olmak, ilerleyen yaş, ailede meme kanseri öyküsü, kişinin kendisinde geçirilmiş meme kanseri öyküsü, erken adet görme, geç menopoz, hiç doğum yapmamış veya geç doğum yapmış olmak, uzun süreli doğum kontrol hapı veya hormon replasman tedavisi almak, alkol ve sigara tüketimi, obezite, göğüs veya boyun bölgesine ışın tedavisi almış olmak, kalıtımsal olarak kanser yatkınlık genlerini taşımak riski artırıyor. Kanserde erken teşhis çok önemli. Erken saptanan meme kanserinin uygun tedavisiyle çok yüksek oranda başarılı sonuçlar alınmaktadır. Bu nedenle yirmi yaşından sonra ayda bir olmak üzere her kadının kendi kendine meme muayenesi yapmasını, kırk yaşından sonra da yılda bir olmak üzere mamografi, yani meme görüntülemesi yaptırmasını öneriyoruz. Benim başıma gelmez demeyin, çünkü kanserin bedeni yok.